İsmim İzzet, soyadım Aydın. İstanbul Maltepe'den geliyorum buraya.
Balıkesir Ayvalık'tan katılıyorum. İşletmem için ekstra bir iş dalı eklemek için eğitime geldim.
Kars merkezden geliyorum. Burayı birçok yere gittim, araştırdım. Buranın daha düzgün bir yer olduğunu düşünerek geldim ve öyle de oldu zaten.
Adım Salim Kayım, Amasya'nın Taşova ilçesinden geliyorum. İki gün teorik eğitim, üç günde uygulamalı eğitim aldık.
Her şeyi en ince ayrıntısına kadar gösterdi bütün detaylarıyla. Yarın öbür gün dükkan açtığımızda bize yardımcı olacak bütün her şeyi öğrendik burada. Hem cam filmi hem P P F kaplama.
Eğitimin kalitesi e, güzel. E, ben bir arkadaşımın ve sosyal medyanın aracılığıyla Carshine'a e, eğitim için başvuruda bulundum.
Zaten buraya bir bayi açmak için geldim. Carshine ismini alacağız Kars merkezde. O işi orada yapmayı düşünüyorum.
Tavsiye ederim, e, gelsinler, e, doğru bilgiyi doğru yerden alsınlar.